Evet, e, tekrardan merhabalar arkadaşlar. E, kameramızda e, tuşlara basıldığında e, bip sesinin e, nasıl çıktığını soran arkadaşlar var. Hemen onu göstermek istiyoruz sizlere. Yine her zamanki gibi joystick e, yanında bulunan menü kısmıyla giriyoruz menümüze. E, buradan aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Aşağıya iniyoruz, iniyoruz. Burada diğer fonksiyonlar kısmı var. Diğer fonksiyonlar kısmına tıklıyoruz. Oradan yine aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Burada bip sesi yazıyor. Ee, gördüğünüz gibi karşısında kapalı yazıyor. Ee, joystick'in üzerine tıkladığınız zaman burada kapalı, kısık bir sesli bip sesi, bir de yüksek bir sesle bip sesi e, işleyişi yapan bir tuş var. Onlardan istediğinizi seçebilirsiniz ama genelde e, çoğu kişi kapalı olmasını tercih ediyor. Tercih sizindir tabii ki. Buradan e, istediğiniz e, seviyede bip sesinizi ayarlayabilirsiniz. Benimki kapalı. Yine hadi açalım şuraya bir tane. Açtık ve sesini duydunuz. Tık dedi. Ben yine kapatıyorum buradan arkadaşlar. Burada joystickle her oynadığınızda, her bir tuşa bastığınızda bu sesi duyarsınız. Bu bazen hani sıkıcı oluyor. O yüzden ben kapalı yapıyorum. Ee, yine joystick'imizin üzerine basarak e, kapalıyı onaylıyorum. Ve benim işlemim burada bitmiş oluyor arkadaşlar. Bip sesini de bu şekilde ayarlamış oluyorsunuz. Buradan da çıkış yaparak geri ana menünüze çıkış olarak geri gelebilirsiniz. Yani kayıt yerinize.